Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ın ikinci bölümü geldi. Ben tamam oğlum, ilk skinini Creeper yaptım ha. Evet, nerede kalmıştık en son? Cordelius'un şarjı bitmişti. Hayır. Yapacak bir şey yok. Napolyon.
Ama şimdi geri doldurdum. Ama gene bitti. Şarjı 5.
Yapacak ama bir şey yok.
Götü benim kapıyı kapatır mısın?
Evet, bugün ne yapacağız?
Benim asamı inşaat edeceğiz.
Ben bunu hesap etmemiştim.
Burada ne yapacağız? Benim asamı inşaat edeceğiz.
Sen asanı inşaat et. Ben de maden göstereyim. Biliyorsunuz video çok kısa olduğu için bölmüştüm bir tane anlatım şeyini. Video çok uzun olduğu için. Geri gel.
Piu.
Bir like almış. Bir saat önce 90 izlenme almış. Oğlum nasıl becerdiniz lan?
Piu.
Tanıtım videosuydu sadece o. Sadece tanıtım videosu yani.
Bana abone olur musunuz?
Tabii ki de evet. Olacaklar inşallah. Çünkü
İnşallah inşallah.
ben 200 abone oldum. Bu çocuk. Bu mal.
2 aydır, 3 aydır bir abone bile geldiği yok.
Ne 3 ayı 85 yıldır.
Yapacak bir şey yok. Bizi unuttular.
Yok lan, ben video çekiyorum. Unutmadılar. Merak etme.
Hey, happy happy happy.
Dur içim şalteri çeksen. Ya da ben çekeyim ya.
Götü ben çekerim sen.
Ha tamam dur. Ben ekmek yapam ya.
Ekmek.
Tabii ekmek.
Götü hazır çıkmışken bana biraz versene. Karnım acıktı. Geldim. Çok yakın.
Sağ sağ sende.
Birazcık çabuk atsan ekmeği.
Tamam. Al.
Arkandayım.
Al attım ben. 5 tane.
Allah bereket versin.
Sağ ol. Akşam oluyor hadi. Geç. Yok akşam olmuyormuş da.
Güneş batıyor. Ben çekiyorum.
Şalteri çek kapat.
Oy.
Çünkü çok şey oluyor. Oğlum güneşe bak lan, çok parlamaya başladı. Daha çok parladı sanki. Allah.
Evet, daha çok fazla ya.
Gözüm şey oldu.
Evet, çok güzel. Kötü, ben direkt şuraya yapsam bir sıkıntı olur mu?
İstediğin yere.
Hı.
Sıkıntı yapmayacak bir yer olsun. O yeter.
O zaman ben senin arasını arkasını yapıyorum.
Hı.
Olur mu?
Madeni göstereceğim size. Evet. Yap bir şey olmaz.
Sonunda tamam. Ay, bir tane demire ihtiyacım vardı, onu da buldum. Biz buraları daha keşfetmedik. Lan geride yapacak bir şey yok. Kazmaya devam, tamam.
Burayı kır.
Uy, bayağı demir çıktı. Çok iyi. Demire ihtiyacım vardı. İlk videomu yayınlamadan önce zırhımın fullü kırıldı. Lan kaskım da mı kırılmış? Oha.
Hatta çıktı zaten.
Oğlan geri şey yapmıştı. Lan kim o? Ha, tamam, bebek değilmiş. O.
Göktü benim.
Ulan oğlum hemen kılıç yapmam lazım ya.
Göktü benim ve birazcık P'ye benzedi. Göktü gece oldu.
Benzemesin. Gece mi oldu? Dayanacağım, yapacak bir şey yok.
Benimki P. Benimki birazcık P'ye benzedi. Sıkıntı olur mu?
Olmaz.
Tamam.
Sen yapıyorsun. Ben alakadar etmez.
Bım bım. Biraz yün almayı unutmuşum. Ve arkamda
Bu bölüme 2 like atarsanız
özel toplantı. YouTuber kafamızda özel toplantı yapıyor.
izleyiciler görmüyor da neyse.
Part 1.
Yani özel toplantını hala.
3 2
Biz şurayı keşfettik Kordi'yle.
1.
Şurayı sömürdü.
Hadi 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 hadi.
Oy, Suriye patlayışı.
Hadi.
Ulan oğlum sen nasıl? Şimdi burada fasulyenin faydalarından çok yaratık var. Fasulyenin faydalarından fazla yaratık var.
Selam köpek. Biraz yün almayı unutmuşum.
Faydalar zararlarından çok fazla.
Göktü.
Şurada amatist var, gördüm. Orayı sömürmüştük.
Uyuyabilir misin?
Hayır, suyum.
Git ama artık uyu.
Ana suyum gelmiş, tamam. Suyum geri gelmiş Allah'tan.
Yatağımı kırdım.
Hadi. Allah'tan suyum geri gelmiş. Lan ne? Nereye yapma bak.
Baba karışmayın.
P'ye benzedi. Aynen P'ye benzedi.
Şimdi azıcık büyütürsen F evet direkt benzeyecek.
Yok yok, max bu kadar istiyorum ben.
İçin 5 uzunluğunda yapsana F'yi. 5 blok uzunluğunda yap. Hani şu baş çizgisini 5 blok uzat. Ha. Öyle olur işte F. Rahat olur. Bu bölüm için 2 like gerekiyor. Like demişken biri like atmış. Kimin olduğunu önceki bölümün yorumlarına bakarak anlayabilirsiniz. 2 yorum bırakmış. Anlayan anladı. Takipçiler anladı. Boş ver. İyi.
Bir tane daha kırmızı boya gerek.
Nasıl da 5 tane attım ya.
İşte 5 tane Ben Göktuğ bizim şurada var ya.
Kendim bulacağım artık orasını. Da suyu koyduk da. Lan oğlum bir suyu alamadık gitti ha. İyi ki madeni ineceğim ha. Lan oğlum şu suyu alamadım gitti. Lan! Bir alamadık gitti.
Ben koşma hatasını yapıp hemen çıkacağım. Çünkü
Lan yeter! Lan yeter suyu koyup ya sabır ya selamet ki. Çok şükür ya Rabbi. Şu an o teyze gibi oldu. Oh, çok şükür ya Rabbi. Ben evet tamam geldik. Allah şuraya. Şuraya nereden alacağız lan? Şu suyu al al. Basacağım bir düzgünce. Lan. Lan. Yeter, bas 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 bas. Magnum Double yerliyle hayatın adına sende var kaç. Magnum Double hıyarlı satmıyorum. Magnum Double hıyarlı satmıyorum vallahi abi. Stok tükendi. Yarın gelin. Yarın gelin. Ok atmayın. Tamam. Ok atma. Atma. Of düşüyordum lan. Az kalsın düşüyordum.
Şöyle.
Peki 5 tane yetmez ki, daha fazla lazım. 5 tane yün. Ben 5 tane yün kocaman sarı asayı yapacağım.
Beni alakadar etmez bunu.
Çünkü ben boya istiyorum senden. Sen bana 5 tane boya getiriyorsun.
2 tane boya daha lazım sana.
Orası o bir istek.
Lan ne? Verdik ya.
Ha o kadar lazım. Dedim ki 5 tane şu kadar.
Lan yet. Bir F'ye bakabilir miyim? Ve olmuş işte.
Ben sarı diyorum.
Ha sarı mı? Ne bileyim oğlum. Çiçeğini bol kemik tozuyla yaparsın. Bende 5 tane kemik var. Kemik tozuyla yaparsın.
Bana ışınlan ver.
Ben onun ne ışınlanayım ki hile kullanmıyorum.
Gel lan.
Geliyoruz.
Işınlan yanıma.
Tam ışın hızında geliyorum, dur.
Işınlan dedim.
Geldim geldim. Dur la oğlum. Bir tane olay hiç hatırlıyor musun?
Hayır, getir dedim sadece.
Al. Getir.
Sadece getirdim.
Neredesin?
Sarı çiçeklerim.
Lan oğlum.
Kaplumbağayı nereden şapalak yedirdiysen oradayım.
Ha kaplumbağa. Lan oğlum çorbada gibi. Çorbadayım.
Hadi.
Ha gördüm. Çorbadayım der gibisine. Çorbadayım der gibisine yol tarif ediyorum. Ben ne yapıyorum?
Hadi bir.
Tamam. Çorbadasın anladık, al. Papyrus neredesin? Çorbadayım.
Sus.
Tamam. Ama kırmızı taşı. Tamam tamam. Tamam tamam. Böyle bir şey olmaz. Açtım ben topu.
Ben her şeye kızarım. Çok abartıyorum.
Tamam o kadar da abartmaz. Abartanlar olur da. Buradan okul arkadaşlarına gönderme. Şerefsizsin.
Tam bir...
Cordelius'un.
Evet, korku benim.
Yok küfür etme lan videoda.
Küfür etmiyorum ki.
Yok bak küfür göndermesi de yaptık. Yapma onu söyleyeyim.
Hı hı.
Okul arkadaşlarım izliyorsa bu videoyu hocaya söylemesin. Bakayım.
Ah, o Yusuf. O Yusuf var ya.
Daha...
Tam bir inatçı.
He vallahi çok kötüydü.
Evet. Ama arkadaşımı sandım.
Boş ver tamam.
Ama iki.
Hikayeyi anlatma.
Arkadaşlar iki. Hayır, hikaye anlatmayayım. İki ay önce bunu fark ettim.
Reklam çıktı yine.
Benim birazcık daha sarı bulmam lazım.
Oğlum 5000 tane buldun ya. Ha, birazcık daha lazım doğru.
Hayır.
Ama oğlum asa daha çok şey.
30 tane lazım en fazla.
Oha.
30 tane sarı bul. Göksu tabi. Oradan bakınca az ama Minecraft'ta çok.
O da var. Ares Nani'nin sarı blokları için iki stack bitirdim la. PP için. İki stack sarı beton bitirdim ula. Ama değdi. Oğlum şuna bak sen de.
Hey. Çok güzel yaptın. Aa, benimki daha tamamlanmış.
Oğlum bak. Size göre dıştan bakılınca Game Mode'dan almış gibi ama Allah çarpsın Game Mode'dan almadık.
Evet.
Mor boyayı bile kendim yaptım. Yiğit'le takas ettim.
Hayır, mor boyayı kendin yaptın.
Hatta. Evet ben de onu diyorum. Hatta. Vallahi abi şu taramalı tüfekler var ya. Şu taramalı tüfek koyunlar. 5 yılda 5 yılda 802 bin ne bileyim trilyondan bile fazla uzayabilirler.
Gün.
Bak hepsini kırpmışım olarak düşünün. Bom bom. Hepsi bir anda büyüyor. Harbi oğlum.
Ama artık bunların sahibi benim. Yani biraz
Yok lan sen sahibi değilsin lan.
biliyorum ben 5 haftalığına çıraklık aldım.
5.